Alışveriş merkezlerindeki her şey sizin iyiliğiniz için sanıyorsunuz. Ama yanılıyorsunuz. Aslında her şey sizi hipnotize etmek için.
Alışveriş yap, yap, veriş yap.
Muhteşem izleyicilerimiz merhaba. Türkiye'deki metropol insanlarının en büyük eğlencesi alışveriş merkezlerinde vakit geçirmek. Şehirler beton yığınına döndüğü ve nefes alacak doğru düzgün park, bahçe, meydan da bırakmadıkları için bu A V M'ler iyi bir seçenek gibi duruyor. Peki alışveriş merkezleri bizden ne saklıyor? Hadi gelin neler olduğuna bir bakalım. Kısa bir hatırlatma. Videoyu severseniz beğen tuşuna basabilir ve yeni videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. on numara Zaman kandırmacası. A V M'lerde her şey zamanın sorgulanmadan akıp gitmesi için tasarlanır. Örneğin orada hava hiç kararmaz. Akşam serinliğini duymanız imkansızdır. A V M'lerde mutlaka saate bakıp "Aa, ne çabuk akşam oldu" dediğiniz bir an olmuştur. Çünkü A V M'lerin içinde hiç saat ve pencere bulunmaz. Bu şekilde zaman kavramını kaybetmenizi ve sadece tüketmeye odaklanmanızı isterler. dokuz numara Koku cezbeder. A V M'lerdeki sihrin bir diğer sebebi de kokudur. Mağazalar müşterilerini kokularıyla içeriye davet ederler. Örneğin ev dekorasyonu ürünleri satan bir mağaza ferah ve temiz bir oda kokusu kullanır. Bu şekilde o mağazadaki ürünleri alırsanız bilinçaltınızda evinizin de ferah ve temiz olacağı algısını yaratırlar. Ikea'dan çok beğenip aldığınız ürünlerin eve koyduğunuzda hiç de mağazadaki gibi durmadığını fark etmişsinizdir. İşte bunlar hep algı oyunu. sekiz numara Işık oyunları. Mağazalarda kullanılan ışık tüketicileri içeri davet eder. Diğer yandan da içerideki ürünlerin, renklerin ve ebatlarının göze daha hoş gelmesini sağlar. Özel ışıklandırmalar sayesinde mağazaların boyutları daha geniş ve ılımlı gösterilir. Mağazada beğenip aldığınız yeşil bir kazağın dışarı çıktığınızda o kadar da güzel bir yeşil olmadığını fark etmenizin sebebi budur. yedi numara Müziğin büyüsü. Alışveriş merkezlerindeki her detayın psikolojik bir sebebi var. Müzik de bunlardan biri. Araştırmalara göre müşteriler yavaş tempolu müzikte mağazada hızlı müziğe oranla yüzde otuz sekiz daha fazla zaman harcıyor. Müzik müşteriyi rahatlatarak satın alma kararlarını olumlu yönde etkiliyor. Bir dahaki gidişinizde dikkat edin. Sürekli çalan o hafif müziği fark edeceksiniz. altı numara Yemek katı.
Saatsiz, penceresiz bir yerde bütün gün dolaşıp alışveriş yaptığınızda karnınız çok acıkır. İşte tam o anda sizi yemek katından gelen kokular yakalar. Özel olarak ortama salınan yemek kokuları insanların açlık güdülerini harekete geçirir ve alışveriş merkezinde kalış sürelerini uzatır. Yemek kokusu da tıpkı ışık ve müzik gibi ortamı keyifli hale getirip müşterilerin bilincini gevşetmeyi amaçlar. beş numara Merdivenler. Bütün alışveriş merkezlerinde aynı yöne giden yürüyen merdivenlerin biri bir uçta, diğeri öbür uçtadır. Aceleniz olup da bir uçtan diğerine koşturduğunuzda bunu daha iyi anlarsınız. Burada amaç insanları hem merkezde daha uzun tutmak hem de onların bir merdivenden diğerine giderken o hizadaki mağazalara girmelerini sağlamaktır. Yani her detay çok sinsice planlanmıştır. dört numara Ayna ayna güzel ayna. A V M'lerin içinde ayna kullanımı yaygındır. Sütunlar aynalardan oluşur. Müşteriler bir aynadan diğerine gönderilir. Bu şekilde aynalar siz fark etmeden yürüyeceğiniz yolu bilinçaltınızda belirler. Ayrıca mağaza içindeki boy aynalarında her zaman daha iyi ve daha zayıf gözükürsünüz. Çok kaliteli aynalar kullanılır. Bu yüzden denediğiniz şeyler üstünüzde hep daha güzel durur. üç numara Vitrinlerdeki ışıltı. Vitrinler görme isteğini sahip olma isteğine dönüştüren en önemli araçlardan biridir. Vitrinde ilgili ilgisiz ürünler yan yana dizilerek ahenkli bir zıtlık oluşturulur ve bu satın alma isteğinizi tetikler. Vitrinde güzel duran bir ürün çoğu zaman elinize aldığınızda o kadar da ihtişamlı durmaz. Bunlar hep görsel hilelerdir. iki numara İklim değişikliği. A V M'ler yazları serin, kışları ise ılıktır. Yani tam da ihtiyaç duyduğunuz gibi. Bu ihtiyaç sizi ister istemez oraya çeker. İçeri girdiğinizde ise ideal ısı ve ışıklandırma sizi sürekli alışverişe hazır tutar. Sokaktan son derece farklıdır, rahat ve temizdir. Tüm bu konfor içinde alışverişe odaklanabilirsiniz. Tam da sizden beklenildiği gibi. bir numara Çocuk parkları. Merkezlerin bir diğer özelliği ise giriş katlarında çocuk parklarının olmasıdır. Ebeveynlerinden kendilerini parka götürmelerini isteyen çocuklar aileleri tarafından alışveriş merkezlerine götürülür. Burada hem çocukların oyun hem de anne babaların ihtiyaçları karşılanır. Parkların hemen yanında da şekerlemeciler konulur. Çünkü bir çocuk şeker isterse anne babaların hayır demesi zordur.
Yani özetle A V M'lerdeki her şey sizi kandırmak, cezbederek satın aldırmak ve sizi orada daha uzun süre tutmak içindir. Artık bu tuzakları biliyorsunuz. Böylece bunlara kanmadan akıllıca tüketim yapabilirsiniz. Bizden bugünlük bu kadar. Hangi madde sizi daha çok şaşırttı? Yorumlarda bizimle paylaşın. Ayrıca bizi Instagram, Facebook ve Twitter'dan da takip edebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.